Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yaptırım ve tehditlerin yanı sıra, bütün müttefiklik ilkelerini yerle bir ederek terör örgütü Türkiye'ye doğrulttuğu silahları temin eden Amerika Birleşik Devletleri, bölgedeki çıkarlarını korumak ve hegemonyasını güçlendirmek için müttefiklik ilişkisini hatırladı. Amerika Birleşik Devletleri Donanma Subayı Brian Harrington, The Hill gazetesi için kaleme aldığı makalede, düzenli askeri tatbikatlar yapmanın Rusya'yı Karadeniz'deki hakimiyetten mahrum etmeye yardımı olacağını belirtti. Harrington, modernize edilmiş uzun menzilli anti-gemi ve kara versiyonları ile birlikte Bastion ve Kalibr füzelerinin Moskova'ya Karadeniz'de, Pekin'in Güney Çin Denizi'nde kullandığı taktiklerin aynısını kullanmasını mümkün kılan muazzam bir güç sağladığına, A2 at, erişim ve manevranın sınırlandırılması ve reddedilmesi, dikkat çekti. Bölgedeki NATO müttefiklerinin faaliyetlerini engelleyen Rus savaş jetlerini de hatırlatan yazar, Karadeniz'de Amerika Birleşik Devletleri ve NATO savaş gemilerine Rus savaş gemilerinin ve saldırı uçaklarının refakat etmesi, genel kabul gören bir norm haline geldi, ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'li subay, bu sorunun çözümü için yüksek teknoloji ürünü silahların kullanıldığı ve operasyonel uyumun sağlandığı askeri manevraların yapılmasını önerdi. Montreux Sözleşmesi'ne göre Karadeniz dışındaki ülkelerin barış zamanında boğazlardan geçerken savaş gemilerinin tonajına ilişkin kısıtlamalara uymaları gerektiği için devletleri bu kuralı aşmak amacıyla güçlerini birleştirmeye çağıran uzman, ayrıca NATO partnerlerinin pozisyonlarının seyir füzeleri ile güçlendirilmesi gerektiğini de yazdı. Romanya'nın Naval Strike Missile füzesini almayı kararlaştırdığını ifade eden Harrington, ancak Bulgaristan ve Türkiye'nin de Rusya'ya karşı mücadelede yer alması gerektiğinin altını çizdi. Yazar, ancak bu şekilde atılacak adımların Karadeniz'in uluslararası sularının özgürlüğünü korumaya yardımcı olacağı sonucuna vardı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.